Bugün Minecraft Survival'a başlıyoruz. Çekilir misin? Ya çekilir misin? Bekleyin arkadaşlar. Aç açtım arkadaşlar. Kendimi de açtım. Yaptım. Okey arkadaşlar, bu video on beş dakikanın altında olacak, haberiniz olsun. Hep dakikaya bakacağım. Yeni dünya oluşturup gideyim arkadaşlar. Beklemeyin. Arkadaşlar ileri açtım, haberiniz olsun. Orada onu yazmıştım. Ve dünyayı oluşturdum. Bekleyin açılınca ben tekten. Evet arkadaşlar. Açıl. Açıldı. Hmm. Benim bunu ayarlamamı bekler misin? Yaptım arkadaşlar. Ha bakın, burada bonus sandık varmış. Toplayayım geliyorum. Evet arkadaşlar, topladım. Şunu yapayım. Bir crafting table. Bir sopa. Okey. Şunu kır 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 kır. Ev yapalım arkadaşlar. Ben şuradan o mağaranın içine ev yapmayacağım. Öyle olur. Buraya evimi yaparım.
Şu ağacı toplayayım. Arkadaşlar ben ağaç kesip geliyorum. Haberiniz olsun diyeceğim de açılır mısın? Küçük bir patates molası. Küçük bir ekmek molası. Arkadaşlar odun topladım. <clears throat> Ben evi yapıp geliyorum. Haberiniz olsun. Evi tamamladım arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar çatıyı topraktan mı yapayım diye düşündüm. Hafif. Hayır dedim. Birazdan taş kazmaya ineceğim, haberiniz olsun. Bir sabah olsun ya. Of. Arkadaşlar Arkadaşlar ne münasebet, bir tane yatağımız oldu. Şuraya yatayım. Mi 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 mi. Mi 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 mi. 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 Mi mi mi. Pardon arkadaşlar. Speedrun. Vacha lingango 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 vacha. On on beş dakika kalmış. Vacha lingango. Merhaba. Gel gel gel. Ananı. Senin işini bitiririm. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel.
Yeah. Yeah. Ne oldu az önce? Ne oldu az önce? Ne oldu? Ne oldu az önce? Ver. Gülesim geldi bu. Patlayacaktı bas bas. Çünkü çok komik patladım. Ha, ha. Pat. Watcha lingango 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 li goli goli watcha lingango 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 li goli goli watcha lingango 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 li goli goli watcha lingango. What the Bir blok kırmam otuz bin milyon saat sürüyor. What the hell? Abi ya benim gibilerde taş baltayım demesin. Benim ben taş baltayım. Hmm. Ya bu taş balta kadar sertim ya. Kendi taş balta zanneden de ne bileyim. Deyince o zaman taş balta olunca ben. Kapı. Bir şey diyeceğim ama neyse. Kır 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 kır. Hop, vacha lingango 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 liguli guli vacha lingango. Evet, dünyanın en iyi evi. Hiç kırık dökük yok. Yani evi çok efsane bir yerde. Evim efsane iyi. Yani hiç creeper patlamadı. Evet. Creeper patlasaydı şu ana dek ölmüştüm. Wow! Wow! Ne diyorsun sen be? Bu kadar akıllı olanı Türkiye'de hiç bilmem, biliyor musun? Ben de seni bilmem. Çok iyiydi. Arkadaşlar, evimizi yaptık. Bugünkü survival'ımız bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Bye.